Herkese merhaba. Bugün Antalya'nın Kemer ilçesine bağlı Göynük'te bulunan Dino Park'ı gezeceğiz beraber. Şöyle giriş kısmıyla başlayacağız. 0-4 yaş ücretsiz, 4 yaşından sonra kişi başı 95 TL. Biletleri internetten alırsanız 85 TL gibi bir ücret. Bu dinozor hareketli, arada duruyor. Burası çocuklar için yüzme havuzu, ücretsiz. Girişte böyle akülü dinozorlar var. Akülü dinozorların 5 dakikası 25 TL. Burada bir tane fosil kazı alanı var. Kazarak dinozor kemiklerine ulaşıyorsunuz. Bir kısmı çıkmış gördüğünüz gibi. Fırçalarla çocukların çalışması için bir alan yapmışlar, fosil alanı. Burada çocukların binmesi için hareketli dinozorlar var. Şurada bir tane tuş var. Bastığınızda bu alandaki bütün dinozorlar hareketli. Güzel bir yürüyüş parkuru var. Gölgelik, Antalya'nın sıcağında gölgelik olması çok güzel bir şey. Dinozorların malzemesi yumuşak materyalden yapılmış. Her yerden dinozor sesleri geliyor. Evet, bir T-Rex. Ücretleri ne kadar hocam? Bir tur 50 lira. Burada bir eğlence merkezi mevcut. Bu gördüğünüz trombolin, çocukların zıplaması için olan yerler ücretsiz. Bu trombolinler ücretli. 10 dakikası 30 ya da 40 TL gibi bir ücret. Buradaki arabalar yine 10 dakikası 30 ya da 40 TL gibi bir ücret.
Burada bir tane midilli var. Burada korku evi ve 7D sinema gibi aktiviteler de var. İnternetten araştırabilirsiniz Kemer DİNOPARK deyince. Dediğim gibi elastik malzeme çocuklar için çok uygun. Dino Park'ın yaklaşık %80'ini göstermeye çalıştım sizlere. Tavsiye ederim. Gölgelik olması çok büyük avantaj. Dinozorların elastik olması çocuklar için güzel. Geniş bir yürüyüş alanı var, parkı var. Yaklaşık 4-5 saatinizi rahatça geçirebileceğiniz bir alan. İçeride çocuklar için bir oyun parkı da mevcut.
Aa, çok güzel bu.
Diğer ilginç mekanların videolarında görüşmek üzere.